Evet arkadaşlar, bugün bir tekne yap oynuyoruz. Ben önceden biraz gelişmiştim. Videosunu çekeyim dedim. Daha gemim tamamen bitmedi böyle. Buralar nitrodur. Bayağı koyacağım falan. Benzinleri geliştireceğim. Sonra arkada ikinci level motorlarımız var. Şu anda param yok. Bir tur atmam gerekecek. Bayağı gelişeceğiz. Hemen başlayalım. Şöyle. Çok da hızlı gemi. Bir 66 ile gidiyor. Dondu. Çok hızlıyım. Bir dakika durdurayım, gelin. Arkadaşlar, az önce internetim gitti. Dondu durdu. Şimdi devam ediyorum. Bir daha gidelim. İnşallah aynı şey yaşanmaz. Tamam, gidebiliyoruz. 66 ile gidiyoruz şu an. Güzel. Arkadaşım oyuna girmiş. Konuşurum birazdan da. Şuradan basarak gideceğiz. Benzin hala yarıya gelmedi. Bayağı iyi gideceğiz demektir. Dur diyeceğim videodayım diye birazdan. Şu turum bitsin. Çok iyi gidiyorum. Allah. Ondan niye uçtum ben ya? Basıyorum gaza şu an. Şimdi buzullar var. Benzin bitmeye yaklaştı. Şöyle piramitlere falan geldik yine. Ha, üstte çıkan yer. Burayı geçememiştim. Oha, buralar neresi? Bayağı değişik. 5000 olur mu? 5000 metre. Olmayacak galiba. Ben bir videoyu durdurayım. Geliyorum birazdan. Bakalım ne diyecek. Evet. Video oğlum. Like ve abone olun dedi. Şimdi buradan bir şeyler alıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, değişiklikler yaptım. Bayağı bir benzin koydum. Şu bayağı koydum. Şimdi hazırsanız gidiyoruz. Ya bismillah.
Lan önüme bakmamıştım. Ne kırıldı? Oy, çok kötü kırıldı. Uf, her tarafı full gitti. Neyse, motorlarımızın biri gitmiş motorun. Büyük hata ettim bakmayarak. Şimdi hızlı gidiyoruz. Az önce bakmadım önüme, çarptım. Oyun kastı, oyun kastı. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Güzel gidiyorum. Hop, güzel. Oy. Yarım benzin daha yeni bitti. Bayağı iyi gideceğiz. Hayır, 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 hayır. Çarpmak istemiyorum. Motor gitmesin bari. Veya benzin. Gidiyoruz üste doğru. Şimdi bir basalım artık. Az önce 5000'i geçememiştik. Şu anda geçtik, gidiyoruz. Şöyle çarpmamaya önem verelim. Bir daha üste çıkacağız. Sonra alta ineceğiz. Çok iyi gidiyoruz. Şöyle. Hop hop hop. Hop hop. 7000'lere geldik. Benzin bitmek tam üzere. Bitti, şöyle gidiyorum şu an. 7500'e çok yaklaştık. Maalesef 7400. Bir dakika durdur. Evet arkadaşlar, şu anda 4 tane şunlardan aldım. 4 tane de şunlardan böyle. Motorlarımız bayağı bol artık. Şuraya bir tane daha nitro koysak güzel olurdu. Onun dışında motora çok odaklandım. Hatta şöyle iki motoru daha koyayım. Uçarak gidiyor. Aa, şeyi almayı unuttum. Gidiyorum. Çok hızlı, çok hızlı. 100 kaçla gidiyorum? 110. Çarpmayın, çarpmayın.
Bu hız ne biçim hız? Bir dakika. Çok hızlı. Uçuyorum direkt ya. Bu hız biraz fazla değil mi? Hayır. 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 Arkadaşlar çok kötüyüm. Ay çok hızlı, çok hızlı. Güvenle. He. Şimdi anladım nasıl yardım ettiklerini. Şimdi motorlarımız fazla bile hatta. Şöyle silelim biraz. Bu nedir? Şimdi güzel bir nitro aldım. Bir tane daha aldım. Benzine gerek yok şu an. Şöyle bir şöyle. Ben bunları koyup geliyorum bir dakika. Arkadaşım çıktı. Şimdi son turumuzu yapıyoruz. Şöyle başladım. Yüzle gidiyor. Çok sıkıntı. Bir yerlerde yavaşlamaya çalışacağım. Of çok oha. Hayır hayır ya. Bir dakika baştan yapıyorum.
Yani bir bakın. 12 motor var. Gerçekten çok hızlı. Hayır ya, hayır hayır. Hızdan dolayı oyundan gitmek istemiyorum. Şöyle basıyorum şu anda gaza gelmiyor. Oy. Hemen fark etmeniz lazım. Yüklenmesi de hemen olmuyor. Yavaşlamak istiyorum ben. Yavaşlamıyor. Lan bunda niye yavaşlama yok? Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Yavaşlama yokmuş. Ben bu motor işini birazcık düzelteceğim. Herkese bay bay.